İnsan koca bir ömür her şeyin planını yapar da bir tek bu planları yaparken öleceğinin hesabını yapmaz. Şimdi kim bilir ne planların var. Belki bir ev almak istiyorsun ya da evlenmeyi düşünüyorsun veya iş kurmayı, belki de geleceğini garantiye almak için üniversite okumayı hayal ediyorsun. Düşünsene, sen bu planları yaparken hiç beklemediğin bir anda ölüm gelmiş ve seni bulmuş. Ne olacak şimdi? Her şeyin yarım kaldı. Ne ev alabildin, ne evlenebildin, ne kendi işini kurabildin, ne de üniversite okuyabildin. Dünyaya gözlerini yummuşsun, tekrar gözlerini bir açıyorsun ve bir bakmışsın kabri alem. Münker ve Nekir melekleri sorguya gelmiş ve yaptıklarınla hesaba çekiliyorsun. İşte o zaman ne olur biliyor musun? Ev alabilmek için, kendi işini kurabilmek için biriktirdiğin malı mülkü geride kalanlar paylaşırlar. Bütün emeğin heba olur. Evlenmeyi düşündüğün, sevdiğin bir gün ağlar, iki gün ağlar, hadi bilemedin üç gün ağlar. Bir yerden sonra alışır. Bütün bir ömür senin arkandan ağlayacak değil ya. Belki de karşısına başka birisi çıkar, gönlünü ona kaptırır, onunla evlenir, sen de mazide kalan bir anı olursun. Kalan hayatına devam eder, vah ki ölene. Gelecekte kendi ayaklarının üzerinde durabilmek için geceni gündüzüne katıp ders çalışıyorken 24 saatin az da olsa bir kısmını Rabbine ayırmıyordun ya, işte öldüğün zaman o Rabbinin huzuruna varırsın. Ne malın kalır ne de adın kalır. İnsanlar öldüğün zaman sana isminle hitap etmezler. O anda ismin cenaze olur. Daha genç misin? Gençliğine güvenme. Kabirler ne gençlerle dolu. Ölümün yaşı yoktur.
Ölüm sana nefes aldığında geri veremeyecek, verdiğinde ise geri alamayacak kadar yakınken, sen ne diye yıllar sonrasının hesabını yapar da öleceğinin hesabını yapmaz? Dünya için geceni gündüzüne katar da ahiretin için çalışmazsın. Ölüm senin peşindeyken sen neyin peşindesin ey insanoğlu?